kırk yaşındayım, üç çocuk annesiyim. Ev hanımıydım daha öncesi. Ee, sonra işte bir iş imkanı düşündüm ee, ve araştırdım. KOSGEB'in kadınlara yönelik bir desteği olduğunu öğrendim. Ee, sonra KOSGEB'e başvurup e, kadın girişimciliği belgesi aldım ve ondan sonra iş yerimizi tuttuk. Makinelerimiz işte geldi ve bu iş yerimizi açtık. Doğada çok e, naylonların, bidonların doğayı kirlettiğini, e, geri dönüşümün daha iyi olacağını, doğaya, doğamıza daha iyi katkı sağlayacağını düşündüm. Ve böylelikle bu işe karar verdim. Eşim daha öncesi kamyon şoförüydü. Şu an yanımda beraber çalışıyoruz. Onun da desteği oldu. Hani bu işi yapmam konusunda bayağı destek sağladı. Ondan sonra şu an beraber çalışıyoruz. Sokak toplayıcıları getiriyorlar topladıkları. Burada ayrıştırma oluyor. Rengine, beyazına, mavisine. Ondan sonra makinelerimizde kırılıp, kurutulup ham madde olarak isteyen firmalara gönderiyoruz. Açılalı altı ay, yedi ay oldu. Çok şükür şu an iyi. Ama pandemi tabii ki herkesi etkilediği gibi bizleri de etkiledi. Ama şu an çok şükür iyidir. Duyanlar baştan şaşırdı. Sen ne, hani bu işi yapamazsın dediler. Sonra yapacağım deyince de destek oldular. O ailem de hani katkı sağladı, desteklerini sundular. Ve açtık çok şükür şu an iş yerimizi, işimizin başındayız. Ham maddeyi Urfa, Antep tarafı fabrikalar sipariş veriyor. Ona göre belli olmuyor yani siparişlerine göre. Eğer aklında bir düşünce olan kadınlar, çalışmak isteyen kadınlar e, bence şey yapsınlar, kendilerini geri tut-, tutmasınlar ve girişimciliğe başvursunlar, kadın girişimciliğine. Ve herkesin yapacağı bir iş vardır yani sonuçta. Herkes de yapar yani.
Eşimle beraber bu işi yapmaya karar verdik.
Sonra eşim anlattığı gibi KOSGEB'e başvurdu. KOSGEB de onayladı her şeyimizi. Makinalarımız falan hepsi KOSGEB desteklidir. E biz de şu anda iş yerimizi faaliyet durumunda gördüğünüz gibi çalışmaktayız. Bunlar üç dört aşamadan geçiyor. Renk renk seçim oluyor. E bunlar zaten renkleri birbirine karıştıramazsın. Karıştırdığın zaman farklı şeyler olur. O yüzden renklere sınıflandırıyoruz. Sınıflandırdıktan sonra makinalarımızda kırıyoruz. Kırdıktan sonra kurutmaya geçiyor. Kurutmadan sonra agromer diye bir makinamız var. Onda boncuk haline geliyor ham madde olarak. İsteyen firmalara gönderiyoruz. Zaten eşim buranın genel müdürü. Kendilerini bütün firmalarla hep itibatta, isteyen firmalara numune gönderiyoruz. Numunelerimizi beğendikleri takdirde bizden tekrar talep ediyorlar. Biz de istedikleri tonajı kendilerine sevkiyat olarak gönderiyoruz.
Aynen. Düz. Sağ.